O esnada telefonla konuşuyordum. Gidip geliyordum tabii. Bir arkadaşla bir çığlık sesi duydum. Dönüp arkama baktım da yukarıdan aşağı doğru zaten bir tane bebek arabası geliyordu.
Kendisi de şaşırdı. Ne olduğunu anlayana kadarsa olanlar oldu. Bir anlık dalgınlık az kalsın el kadar bebeğini canından ediyordu. Akıl almaz görüntüler Bodrum'da çekildi. Annesinin bir anlık dalgınlığı sonucu bebek arabasındaki Ali Ceyhan yokuş aşağı hareketlendi. Bebek arabasından kemeri takılı olmadığı için üç metre ileriye fırlayan küçük Ali'yi uçuruma on metre kala balıkçı şans eseri yara almadan kurtardı.
Vallahi şoka girdim zaten. Telefonla konuşuyordum. Arkama döndüğümde çığlık sesini duydum da komşular bağırıyormuş zaten o esnada.
Olay anı balıkçı dükkanının güvenlik kameraları tarafından saniye saniye görüntülendi.
O esnada telefonla konuşuyordum. Gidip geliyordum tabii. Bir arkadaşla bir çığlık sesi duydum. Dönüp arkama baktım da yukarıdan aşağı doğru zaten bir tane bebek arabası geliyordu.
Kendisi de şaşırdı. Ne olduğunu anlayana kadarsa olanlar oldu. Bir anlık dalgınlık az kalsın el kadar bebeğini canından ediyordu. Akıl almaz görüntüler Bodrum'da çekildi. Annesinin bir anlık dalgınlığı sonucu bebek arabasındaki Ali Ceyhan yokuş aşağı hareketlendi. Bebek arabasından kemeri takılı olmadığı için üç metre ileriye fırlayan küçük Ali'yi uçuruma on metre kala balıkçı şans eseri yara almadan kurtardı.
Vallahi şoka girdim zaten. Telefonla konuşuyordum. Arkama döndüğümde çığlık sesini duydum da komşular bağırıyormuş zaten o esnada.
Olay anı balıkçı dükkanının güvenlik kameraları tarafından